Merhaba arkadaşlar, ben Furkan.
Ben de Emre.
Bugün sizlerle birlikte şey oynayacağız. Hunger Games.
Hunger Games.
Emre, önce ben ortaya gireyim, sonra sana geleceğim. Evet, öyle yapacağım. Evet, öyle yapacağım. Bir şey kırma oğlum ben. Emre, adamlara diamond şey var, balta var, kendimizi korumamız lazım. Ortaya bir uğrayacağım.
Tabii Furkan geçen oyunda bizi attırdı. Çünkü onda açılmıyordu.
Tamamdır. Her şeyi söylemeye gerek yok.
Ve bana de çok güzel şeyler gelmişti.
Evet, nasıl? Arkadaşlar, hatırlarsanız dün 10 tane yakın video çekmiştik.
Evet.
Hepsini daha izleme yok. Yani izleseniz çok seviniriz.
İzlerseniz çok sevineceğiz.
Altlarına böyle merak ettiğiniz şeyleri yazabilirsiniz yorum kısmına. Emre, senin şey söylemek istediğin bir şey var mı? Sen söyle.
Arkadaşlar videolarımız kötüyse çekinmeyin, söyleyin ama güzelse de lütfen like atın.
Yani.
Ya da abone olun.
Emre benden iyi konuştu ama. <laughs> Yavşak.
Ha git ya.
Emre'ye de yakında bir tane tablet alırlarsa video kanalı açacağız.
Ben de çekeyim.
Onu susma, bunu bir tane şey alayım ya. Emre.
Babamın işleri zor.
Hı?
Babamın işleri zor şu an.
Ya inşallah alırsın size bir tane. Çünkü sadece tablette video çekebiliyoruz.
Hadi be, oyun başlasın artık.
Kaç dakika var daha ya?
Kameraman sen varsın. Ben en sondayım. Emre de. Kameraman Emre de.
Yanlışlıkla yazmışım.
La git lan kameraman.
Al yanlış.
Yavşak. Dam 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 dam.
Aha.
5, 4, 3, 2, 1.
3, 2, 1.
Şurada.
Bastır. Emre, ben önce bir chest'e bakacağım.
Tamam, ben şuradayım.
Tamam. Bir tane chest açtım. Çakmak buldum. Hayır, alamadım. Sadece chest plate falan aldım. Neredesin?
Gel.
Neredesin? He, gördüm seni.
Kameraman gel.
Emre, sana verecek bir şeyim yok.
Tamam.
Tamam mı?
Gel. Uy, sakın gelme.
Niye?
Buraya sakın gelme.
Niye?
Şuraya sakın gitme. Sonsuzluk var.
Ah ah! Aşağı uçuyordum. Dur bir dakika bir.
Oraya gitmenin başka bir yolu var.
Yok la, orası havuz değil mi oğlum?
Gel. Gel oğlum gel.
La yok yok, gel gel gel.
Havuz mu?
Gel hiç gitme, gel.
Oğlum oranın gitmeden bir kolay yolu var.
Gel hiç gitme, gel gel.
Oğlum bir şeyimiz yok. Adam geliyor.
Gel, dikkatli ol, dikkatli ol, dikkatli ol, dikkatli ol.
Adam geliyor.
Önüne bak, dikkatli ol.
Adam geliyor oğlum.
Ya gelsin, dur gelsin. Gel. Ya, aha bak, chest'e uygun bir tane al kılıç.
kılıç var.
Geliyor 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 geliyor. İyice yaklaştı.
Hani?
Ve gel. Amına koyayım. Öldür şunu. Öldür.
Öldü. Dur. Gel.
Biraz bana da ver.
Şimdi chest'e bir şeyler bırakacağım, alırsın. Oğlum chest'i alsana. Alsana, bir sürü şey var.
Oy.
Emre çubuk var mı sende?
Bir tane.
Onu ver, bir tane iron kılıç yapalım. Hı?
Al.
Emre. Gel bir vallahi iki sana diyeyim, tamam.
Kime? Çünkü benim tahta kılıcım var.
Canım az, yemeğin var mı?
Vallahi o yok, üzgünüm.
Çok az canım. Canım az, canım az, ölmek üzereyim.
Furkan neredesin?
Like gelsin oğlum.
Kameraman öldürelim.
Ortaya gitmemiz lazım Emre. Ortaya gitmeyeceğiz.
Gitmeyeceğiz.
Ah, öldüm. Bir kalp.
Ulan sana dedim.
Bir kalp. Bir kalp Emre. Emre bir kalbim var.
Vallahi ben gitmem.
Emre.
Hı.
Beni koruman lazım, gel.
Abi oğlum bir can kalıyor. Ben şuralarda chest arıyorum.
Senin canın full. Bende hiçbir şey yok.
Benim şu an bir canım gitti ha.
Bende hiç can yok. Sen neredesin?
Yukarıda.
Hani Allah kahretsin ya.
Geri gelirsin, bir şey değil o.
Nereye geleceğim daha? Yemek bulmam lazım. Yemek, yemek, yemek. Ya Emre şurası bence sonsuzluk değil.
Sonsuzluk.
Ben de öbür taraftan iyi girerim. Değil mi?
Furkan geldi. <laughs>
Geldi. Aa, ben de başkası sandım. Dur. Canın kaç?
Bir kalbim gitti.
Bir kalbim gitti.
9.
Gel şuradaki chest'i alalım.
Son dedim oğlum oradan gitmeye.
Tamamdır, tamamdır.
Lan oğlum bana da ver.
Emre bir tane daha çubuğun var mı?
Yok.
İyi, tamam.
Oğlum bana da bir tane versene. Biraz.
Dur dur, çubuk bulmamız lazım. Şu pastayı bir yere koyayım da geleyim.
Chestplate var mı?
Ha, chest plate var.
Versene.
Bir dakika gel, bir dakika.
Neyden?
Gel gel.
Neyden?
Deri değil, gel.
Uy.
Al şunları giy.
Oğlum altın verdim.
Altın yok yok ki başka da gel. Gel Emre.
Dur giyiniyorum.
Şey etmemiz lazım. Crafting nerede?
Vallahi hiç bilmiyorum.
Şurada yok mu crafting? Olması lazım ya.
Neyse oğlum gidelim.
Dur dur.
Ve herkes dağıldı baksana.
Dur, ben bir tane görmüştüm.
Aha oradalar. Orada sik gibiler.
Ben şurada ya oğlum küfür etme etme.
Aha geliyorlar.
Lan tahta kılıcım var.
Nerede nerede? Nerede? Emre.
Lan kameraman!
Ne oldu oğlum, ne oldu? Bağırma, sus.
Oğlum ölüyorum lan. İnsaf insaf.
Bak vursana, vur vur.
Öldüm.
Öldürdüm.
Ben öldüm.
Dur dur. Dur bekle bekle.
Sen kazanmaya bak.
Tamam. Öldüm. Kesin öldüm. Adama iki kişi öldüm ya.
Sen kazanmaya bak demiştim.
Arkadaşlar ilk günden bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.